Dedeciğim, müsaitseniz sizinle konuşmak istiyorum.
Konuş bakalım, ne konuşacaksın?
Cuma günü yönetim kurulunu olağanüstü bir durum için toplamak istiyorum dedi.
Ne var, ne oldu? Kendi aranızda halledin işte. Bana ne gerek?
Ama sizin de olmanız şart.
Ben bu işlerden elimi ayağımı çektim. Siz oturun konuşun. Bir çıkar yol bulun.
Dede, bu özel bir durum ama. Sizin de olmanız şart. Asıl kararı siz verebilirsiniz.
Bıktım bu özel işlerinden ama. Neyse gelelim bakalım. Bana saatini bildirin.
Dedeciğim, bu sandığınız özel konulardan değil.
Ne olduğunu toplantıda anlatırsın. Başka bir şey yoksa gidebilirsin. Çalışacağım.
Artık askerlik de bittiğine göre kucağımıza bir torun da siz verirsiniz. Zamanı geldi değil mi ama?
Ne çocuğu Şeref anne, biz daha çocuğuz.
O da doğru ya, siz daha bebeksiniz. Ah, hoş geldin oğlum. Gelsene, biz de sohbet ediyorduk.
Yok anne. Sadece belki bir şey söyleyecektim.
Buyur abi. Gelsene.
Cuma günü yönetim kurulu toplantısı var. Bugün benden talep ettiklerini onlara da aktarırsın artık.
Zevkle. Zevkle anlatırım.
Evet. Şunları da şuraya koyalım. Al bakalım şunları. Onları da ver. Vallahi böyle işler ne kadar kolay oluyormuş. Sen her zaman bana yardım etsene.
İstersen ederim tabii. Ama ödevim bittiği zaman.
Kocaman oldun be Defne.
Evet. Hatta haftaya bir yaş daha büyüyeceğim. Doğum günüm var ya.
Unutur muyum hiç? Bu yıl özel bir hediye istiyor musun bakalım?
Yok, hediye istemiyorum. Başka bir şey istiyorum.
Ne istiyormuş benim biricik kızım?
Bu sene evde arkadaşlarımla kutlayabilir miyim doğum günümü?
Defneciğim bilmiyorum. Babana bir soralım bakalım.
Of.
Anneciğim, canım, aşkım. Dedenin evine gittin, yoruldun mu bebeğim? Oo, canım benim. Kucaktan inmedin değil mi? Eşek seni. Hadi görüşürüz. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Başkasını mı bekliyordun yoksa? Ben sizi rahatsız etmeyeyim.
Yok buyurun, biz rahatsız olmayız.
Bunlar sizin için Gümüş Hanım. Sizin güzelliğinizin yanında biraz sönük kaldılar ama...
Çok teşekkür ederim. Niye zahmet ettin? Hadi geçelim, yemekler hazır.
Bayağı yorulmuşsun benim için. Keşke bu kadar uğraşmasaydın. Pizza da yiyebilirdik. Ben senin yanında olayım yeter.
Sana ellerimle yapmak istedim. Umarım beğenirsin.
Gümüş. Gözlerimi kamaştırıyorsun. Hep böyle mutlu olmak istedim. Çok seviyorum seni.